Yani dün hiç heyecan yoktu bende maç için. Herhalde çok kazanamayacağımızı hissetmiştim. Hatta böyle Boya falan bir şey yapar dedim. Yani sürpriz bir şeyler aradım. O da olmadı. Yani kendi kendimizi kandırmayalım. Bu seneki yaptığımız transferlerden isabet oranımız %10, %20 işte. Bir Davinson Sanchez hariç katkı aldık. Onlar çok katkı alamadık. Yani fiyat performans bakarsak bence Ziyech'ten de katkı alamadık. Zaha'dan da alamadık. Ndombele'den de, Tete'den de, Angelino'dan da. Bu kadar transferde isabetsizlik olunca bu sonuçlar kaçınılmaz. Adamlar bizden daha organizeydi bence. Daha çok hak ettiler. Daha çok mücadele ettiler. Yani doğru düzgün pozisyon vermediler gibi bir şey. Bir iki karambole pozisyonumuz var. Bir Kerem'in yine her zamanki gibi tavanı diktiği var. Bir de sonlarda bir karambol pozisyonumuz vardı. Yani adamlar her anı kapattı. Bize açık vermedi. Bizden daha çok istiyorlardı bence. Bizde öyle bir maçı kazanacak havası, edası, bir hırsı yoktu. Yaratıcılık da yoktu. Hani mesela tamam kötü oynarsın ama yine de pozisyona girersin. Dersin ki 4 tane gol kaçırdık, atsan alırdık. O da yok. Sonuç kaçınılmaz da o yüzden. Yani çok da ben Avrupa Ligi'nden de ümitli değilim. Bu transferler eleştirilmesi gerekiyor. Yani bu transferleri biz doğru olduğu zaman övüyoruz Erden Timur'u. Burada da yermemiz lazım ki onlar da kendilerini düzelsinler. Aynı hatayı tekrar yapmasınlar. Bu transferlerde hata var. Yani olmuyor, tutmadı. Karavana hepsi. %80 transfer başarısızlığı olduğu zaman başarılı olamazsın. Şimdi bu kadar aldığımız adamlardan şimdi Ndombele, Tete, Ziyech, Angelino, Zaha, ya bunlar şimdi iyi olsa, iyi performans gösterseler biz bu gruptan rahat çıkmıştık. Bu kadar iyi oyuna rağmen, bak bu kadar onların kötü formsuz olmalarına rağmen biz gene çok iyi maçlar çıkarttık. Bayern Münih maçları, içerideki Kopenhag maçı, iki Bayern Münih maçı dediğim gibi. Yani bu kadar formsuz oyuncuya rağmen bu kadar iyi oynadık. Biraz da oyuncularımız kısmen formda olsa çok daha farklı sonuçlar olabilirdi. Ama hani övüyoruz. Bunu da yereceğiz. Okan Hoca gene klasik. Gene beni çıldırttı maç sonu. Dedi ki tam oyuncu değiştiriyorduk, gol yedik dedi. Ya değil kardeşim. Sen oyuncu değiştirmediğin için gol yiyorsun. Bak tam oyuncu değiştiriyordum ama gol geldi. Ya değil işte bak hep aynısını söylüyorsun Okan Hocam. İlk Kopenhag maçında da söyledim. Bunda da ya hamlelerde geç kalıyorsun. Geç kalıyorsun. Yani sen orada 10 dakika önce 8 dakika önce oyuncu değiştirsen gol yemeyeceksin belki. Ama sen oyuna geç müdahale ettiği için gol geliyor. Bak bu 1 değil, 2 değil, 3 değil. Hep aynısı. Hep aynısı. Dilimde tüy bitti. Dinlemiyor. Aa, bu doğru bildiğine gidiyor. Vallahi yazık yani. Vallahi üzülüyorum. Ya bunlardan üzülüyorum. Transferler sorgulanacak. Yani bunu yapanlar bunun hesabını versin. Bu kadar başarısız transfer politikası olmaz. Her transfer karavanı olmaz neredeyse. Davinson hariç. Onun haricinde kimse ya işte Ziyech, işte kısmen Zaha kısmen demesin abi. Aldıkları paraya göre bu katkılar sıfır. Ndombele yıllık 3 milyon euro para alıyor, sıfır. Tete 3 küsür imza parası, 2 küsür yıllık ücret sıfır. Yok abi. Olmaz. Birileri çıkıp bunun hesabını verecek. Yani burası Galatasaray, sorgulanmayacak diye bir şey yok.
Erden Timur belki aranızda en çok ben seviyorum ama o da kendini düzeltmesi lazım. Yani biz bunları söylemezsek onlar da kendini düzeltmez.